Birincisi ben linç yemiyorum. İkincisi insanların gerçekten ciddi hastalığı olabilir. Bu komik bir şey mi amına koyayım? Bu komik bir şey mi? Sen bir geri zekalı mısın? Ben linç yemiyorum. Yemin ederim iflah ol...
Özgür sana küfretti, yayın kapandı. Küfretmeye devam etsin o. Ben bir şey demeyeceğim ya ona. Dur dedim, durmuyor artık. Ben ne diyeyim, ben hiçbir şey demeyeceğim. Ne yapayım, oturup ağlayayım mı?
Çıktım baktım ne yapmış diye. Lan seninle alakalı bir durum zaten yok. O çocuktan ayrılan benim zaten. Seninle alakalı hiçbir şey yok. Şurada gitar çalıyorum. Çaldığım şarkının müziğini açıp böyle birbirlerine imalı bakıyorlar. Anormal giden bir şeylerim var. Ee, çok fazla çok büyük belirtileri olmadığı için de hani çok ciddiye almak istemiyorum ama şu anda hala belirtiler devam ettiği için ve muhtemelen düşündüğüm şey olduğu için çok korkuyorum. Yarın hastaneye gideceğim. Yani kötü bir şey. Kötü bir şey olma ihtimali var. Kötü bir hastalığım olma ihtimali var arkadaşlar. Dua ederseniz sevinirim. Belirtileri söylersem yanlış anlayacaklar. üç dört aydır bende anormal giden bir şey vardı. Hiçbir zaman söylemedim. Hani bu kadar uzun süre devam etmez zannettim ama üç dört aydır bende bir sıkıntı var. Anormal
Arkadaşlar ben herkesle kavga ettim. Çok kişiyle kavga ettim ama hiçbirine oturup da yayınımın karşısında küfretmedim yani. O yüzden kimse kendi ayıbını burada örtmeye çalışmasın. Küfrettiyse kendi ayıbı. Öpüyorum, sevgiler. Benim ona karşı bir nefretim, bir kinim yok. Yani artık var küfrettiyse tabii ki orası başka. Çünkü ne olursa olsun araya hakaret, küfür girince bir tartışmanın en seviyesiz aldığı haldir o yani. Kendisi uzatıyor. Kendisi uzattıkça ben de uzatacağım. Ama benden prim alamaz.
Gitsin diğer ağlayarak, ağlayarak linçlettiği insanlardan prim alsın. Girsin arkadaşlarının yayınlarında evlenme hikayeleri anlatsın. Ben yani Duygu değilim, oturup da beni ağlatamaz yayının karşısında. Bir kere çıldırttı, orası başka, sinir krizi geçirdim.
Yemiyor mu? Eskisi gibi bana laf atmak yemiyor mu? Yemiyor mu? Yemiyor mu? Eskisi bana gibi bana laf atmak yemiyor mu? <clears throat>